Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle 9. sınıfta Orta Çağ'da dünya hakkında sorular çözelim. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Moğol İmparatorluğu topraklarında ortaya çıkan Çağatay, Altın Orda ve İlhanlı devletleri zaman içerisinde Türk İslam kültürünü benimserken Kubilay Hanlığı Çinleşerek benliğini yitirmiştir. Bu farklılığın ortaya çıkmasında durumlarından hangileri belirleyici unsur olduğu söylenebilir. Burada şunu bileceğiz. Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu kimdir? Cengiz Han. Demek ki Cengiz Han öldükten sonra oğulları ve torunları tarafından devlet bölünmüş. Ne olmuş? Çağatay, Altın Orda, İlhanlı, Kubilay Hanlığı. Şimdi dörde bölünmüşler. Bunların 3 tanesi Türk İslam kültürünü benimserken dördüncüsü arkadaşlar Kubilay Hanlığı Çinlileşmiş. Bu farklılığın ortaya çıkmasında. Bakalım yerleşik ve köklü bir kültüre sahip olmaları. Evet, gittikleri coğrafyanın kültüründen ve dininden etkilenmişler. Buna ulaşabiliriz. Egemenlik kurdukları bölgedeki toplumların etkisinde kalmaları. Evet, bak Kubilay Hanlığı'na Çinlileşmişler. Buna da ulaşabiliriz. Mutlak yönetim anlayışına sahip olmaları. Arkadaşlar buna herhangi bir şekilde ulaşamıyoruz. O yüzden cevabımız 1 ve 2. Lidyalılar Anadolu'da Sardes'ten başlayarak Mezopotamya'daki Ninova şehrine kadar uzanan kral yolunu yapmışlardır. Buna göre Lidyalıların yukarıdaki alanlardan öncelikle hangilerine etkinlik arttırmaya önem verdikleri savunulabilir. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Demek ki Lidyalılar Anadolu'da kurulmuşlar. Sardes, başkenti Sardes, günümüzdeki Manisa, Sart'ta diye geçebilir. Mezopotamya, Ninova'ya kadar. Ninova neresiydi arkadaşlar? Asurların başkentiydi. Buraya bir yol yapmışlar. Kral yolu. O zaman biz yol varsa ne diyeceğiz? Bir kere ekonomik var mı arkadaşlar? Başlı başına ekonomik bir etkinliği vardır. Kültürel bir etkinlik ulaşabiliyor muyuz buradan? Hayır arkadaşlar. Dini bir etkinlik yok. Burada bileceğimiz Lidyaların Anadolu'da kurulduğu, parayı icat ettikleri, kral yolunu yaptıkları başkentinin Sardes oldu. Cevabımız ne arkadaşlar? Yalnız 2. Bilginiz olsun.
Gelelim dördüncü soruya. Cengiz Han yani Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu oldukça geniş alana yayılmış bir devlet kurmasında ve bu yapıyı otoriter bir şekilde yönetebilmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Yani merkezi otoriteyi sağlaması için hangisi etkili değildir? Bakalım. Hoşgörülü yönetimin yapısının olması. Biz buna Osmanlı'da istimalet diyoruz. Evet, bir devlette hoşgörü varsa otoriteyi sağlayabilir. Buna ulaşabiliriz. Savaşçılık anlayışının arkadaşlar, evet bir yerde savaşçıysan sen o devleti yönetebilirsin. Güçlü askeri yapının olması arkadaşlar keza aynı şekilde. Tanrı tarafından, yani teokrasi diyoruz. Tanrı tarafından sen eğer yönetildiğine inandırırsan kendini ne yapacaklar? Biz buna Türklerde kut anlayışı diyoruz. Halk sana daha çok inanacak. Ama sert kuralları olan hukuk sistemini benimsersen arkadaşlar ne yaşayacaksın? Bu ülkede sıkıntı yaşarsın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Roma hukukunun ortaya çıkmasında nokta nokta ile nokta nokta sınıflar arasındaki çıkar çatışmaları önleme amacı etkili olmuştur. Bu cümlede boşlukları sırasıyla aşağıdaki hangisinde verilenler getirilmelidir? Bizim üçüncü soruda da çözdüğümüz Roma'da soylular ile halk arasındaki bir mücadeleydi. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Patriciler ile plebler arasındaki mücadele. O yüzden cevabımız C'dir. Roma İmparatorluğu'nun oldukça geniş bir alana egemenlik kurmasını, güçlü ve düzenli askeri birliklerine sahip olmasının etkisi büyüktür. Evet, tüm devletlerde olduğu gibi güçlü ve düzenli bir askeri sistem seni geniş alanlara yayılmana sebep olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Roma ordusunun temeli olan askeri birliklere verilen isimdir? Şimdi arkadaşlar burada zaten cevabımız bellidir. Belki filmlerde de görmüşsünüzdür. Roma'da lejyonlar vardır. En önemli kısım arkadaşlar. Cevabımız lejyonlardır. Şimdi burada şunlara bakalım. Cebelü nedir? Cebelü Osmanlı Devleti'nde tımar sistemiyle beraber ortaya çıkan atlı askere biz cebelü deriz. Bu atlı asker savaş zamanında sefere gider, barış zamanında ise taşranın güvenliğini sağlar. Kapıkulu Osmanlı merkezinde şöyle söyleyelim, devşirmelerden, gayrimüslim ailelerden alınan çocukların yetiştirilmesi, Müslüman olması ve Türk örf adet geleneklerini görmesiyle beraber arkadaşlar merkezi koruyan görevlere biz kapıkulu askeri deriz. Devşirmeler, kapıkulu askerleri, Yeniçeriler, bunların hepsi birdir arkadaşlar.
Buradaki amaç nedir? Çünkü sen bu bölgeye getirerekten Kapıkulu askerine Türkmen getirmiyorsun ya da herhangi bir Türk. Bu adamlar sadrazamlığa kadar yükselebilir. Ama ola ki bir isyan ettiği zaman ve beğenmediğin zaman sen bu adamı görevden alabilirsin. Herhangi bir itiraz olmaz. Çünkü bunlar gayrimüslim ailelerin çocukları. Bu yüzden amaç nedir Kapıkulu'nda? Merkezi otoriteyi güçlendirmek. Evet, gelelim 7. soruya. Persler İran'dan batıya doğru yayılarak Yunan ülkesinin kıyılarına kadar Anadolu topraklarına egemen olmuştur. Hatta belki filmlerinde izlemişsinizdir arkadaşlar. Perslerin savaşları vardır Yunanlılarla, Spartalılarla. Nedir bu savaşları? Maraton savaşları ya da öbür isimleri de var. Şimdi bu Perslerin Zerdüştlük dinine inandıklarını biz biliyoruz. Ve İran'da kurulduğunu biliyoruz. Anadolu'ya egemen olmuşlar. Ele geçirdikleri bölgelerde satraplık denen eyalet sistemini kurarak merkezi yönetimi sürdürmüşler. Arkadaşlar satraplık bir nevi eyalet sistemidir. Yani merkezden birini sen o eyalete gönderiyorsun. Böylece merkezi otorite sağlanır mı? Evet. O zaman şunu bileceğiz. Perslerdeki satraplık sistemi merkezi otoriteyi sağlar. Şimdi bakalım bu bilgilerle ilgili Perslere bakalım. Çok uluslu yapıya sahip oldukları. Evet, hem İran bölgesi hem Anadolu bölgesine egemen olmuşlar. Böylece çok uluslu yapıya sahip olmuşlar. 1'e ulaşabiliriz. 2. Geniş bir coğrafyaya hakim oldukları. Evet arkadaşlar, kesinlikle buna da ulaşabiliriz. Gelişmiş bir donanmaya sahip oldukları. Burada donanma ile ilgili bir bilgiye ulaşabiliyor muyuz arkadaşlar? Maalesef. O yüzden cevabımız 1 ve 2. Asya'da ortaya çıkan kültürel ve bilimsel birikimin zamanla batıya doğru yayılmasında aşağıdakilerin hangisinin etkisinden söz edilemez? Yani bir insan hareketi olacak. Bir yerden bir yere gidecek. Kolonicilik var mı bunun içinde? Evet, sömürgeciliğin bir diğer ismidir arkadaşlar. Kolonicilik sayılır. Ticari ilişkiler. Evet, bir yerden bir yere giderken ne yapıyorsunuz? Siz o bölgeye oranın bilgisini ve kültürünü götürüyorsunuz. Mesela Asurlular Sümerlerden aldıkları yazıyı ticaret yaparaktan Anadolu'ya kavrum denen pazar yerlerine getirdiler. Bunu biliyoruz. Bu da ticaret. Evet, göçler. Ne yaptılar arkadaşlar? Mesela Türkler kavimler göçüyle Balabir önderliğinde ta Avrupa'ya, Anadolu'nun doğusuna, Orta Asya'ya doğru ilerlemeye başladılar. O zaman bu da kültürel etkileşimi sağlar. Askeri faaliyetler, evet, en önemlisi dersiniz, bir örnek veriyorum. Büyük İskender'in Dünya Seferi Batı ile Doğu kültürünü birleştirmişti ve Hellenizm kültürünü ortaya çıkarmıştı. Ama tarımsal faaliyetler, üretimler yerleşik bir yapı olduğu için burada herhangi bir kültür ve bilimsel birikimi başka bir yere taşıyamayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Büyük İskender'in babasından devir aldığı Makedonya Krallığı'nı büyük bir imparatorluğa dönüştürmesi öncelikle aşağıdaki alanların hangisine gelişmişliğin bir sonucudur? Siz arkadaşlar büyük bir imparatorluk yapıyorsanız ilk olarak neyinizin gelişmesi gerekir? En önemli olarak bir yeri fethetmeniz için askeri yapısının. Çin'in oldukça geniş bir coğrafya egemen olması aşağıdakilerden hangisini zorlaştırmıştır? Ya bir devletin çok geniş bir coğrafyaya hükmetmesi neyi zorlaştırır? Arkadaşlar o devleti yönetmeyi zorlaştırır. Bu nedir? Merkeziyetçi bir yapının oluşması. Çünkü o zaman şöyle olacak. Herhangi bir isyanda ve zayıflık durumunda ne olacak arkadaşlar? O bölgedeki, uzak bölgedeki insan isyan edecek. Bu yüzden geniş bir coğrafyaya hakim olmak merkeziyetçi yapıyı zorlaştırır. Devam edelim. 11. soru. Orta Çağ Avrupa'sının aşağıdaki özellikleri hangisi günümüz Avrupa'sı için devam etmektedir geçerliliğe? Demek ki önceki Avrupa'da olmayıp şimdi hala geçerli olan. Skolastik felsefenin egemenliği. Hayır arkadaşlar, şu an Avrupa'da skolastik o kilisenin afaroz, enterdi, endüljans düşünceleri önemini kaybetti. Tamamen yok olmaya yüz tuttu. Biz bunu biliyoruz. 2. Hristiyan inancının yayıldığı. Evet, Hristiyan inancı hala geçerliliğini korumuyor mu? Var. Feodal nitelikli bir siyasi yapı. Hayır, artık feodal nitelikli toprağa dayalı bir siyasi yapı yoktur arkadaşlar. Tarıma dayalı mı? Hayır, sanayi inkılabıyla sanayileşme ve hizmet sektörüne daha çok önem verdiler. Mutlak monarşinin gücünün baskınlığı, bu da ortadan kalkmıştır arkadaşlar. Tamamen cumhuriyet ve demokrasiye dayalı bir yönetim anlayışına geçmiştir günümüzdeki Avrupa. Göçebelerin oldukça güç coğrafi şartlarda yaşama zorluğunun göçebe toplumlarının aşağıdaki alanlarda hangisinde gelişmelerine katkı sağlamıştır? Şunu düşünün. Göçebeler coğrafi olarak zor şartlarda yetişiyorlar ve yaşamlarını sürdürüyorlar. Örnek veriyorum, çadırlarda yaşıyorlar. Göçebe bunlar. Kalelerde yaşayamazlar. Hayvancılıkla geçimini sağlarlar. Şimdi sen çadırda yaşıyorsan her an savaşa açıksın. Her an savaşa açık bir alandaysan ya da baskına açık bir alandaysan sen bu yüzden neyi geliştirirsin? Nedir arkadaşlar? Bu bir askeri yetenek işini geliştirir arkadaşlar. Cevabımız nedir? Edirne.
Evet, basit bir soruyla devam ediyoruz. Hellen uygarlığının yani Büyük İskender'in ortaya çıkardığı uygarlığın ortaya çıkması aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Biz biliyoruz ki Büyük İskender'in bir dünya seferi vardı. Bu dünya seferiyle ne yapmıştı Büyük İskender? Doğu seferiyle kültürlerin kaynaşmasını, Batı kültürüyle Doğu kültürünün kaynaşmasını. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Hellenizm. Hellenizm. Bu arada ekstra bir bilgi vereyim. Büyük İskender'in hocası arkadaşlar Aristoteles'tir. Aristoteles, bilginiz olsun. Evet. Konar göçerlerin hayvanları evcilleştirme kabiliyeti askeri açıdan aşağıdakilerden hangisini kurmakta avantaj kazanmalarını kolaylaştırmıştır? Biz bir konar göçerin atlısına ne deriz arkadaşlar? Süvari birlikleri. Cevabımız Bursa'dır. Piyade yaya askeridir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. 15. soruya geldik. Biraz da yorulduk tabi. Bakalım. Çin mimarisi askeri ve dini yapılar yönünden gelişme göstermiş. Bakalım bizim için önemliler ne burada? Askeri, dini. Çin Seddi, Budist tapınakları Çin mimarisinin en güzel örneklerindendir. Bu bilgiyle hangisine ulaşabiliriz? Savunma anlayışı Çin mimarisinin gelişmesine zemin hazırlamıştır. Evet, askeri. O zaman bir var. Bir kesinlikle var. Çin halkı tamamen Budizm inancına girmiştir. Buna ulaşabilir miyiz buradan? Yok. Çin'de hiçbir zaman Budizm anlayışı tamamen olmadı. Bu yok. Çinliler mimari anlayışlarında Türklerden etkilenmişlerdir. Biz buna da ulaşamıyoruz. O zaman cevabımız ne? Yalnız bir. Durmak yok ya da devam. Ne demiş? İmparatorluk etnik, kültürel ve benzeri birçok açıdan farklı özellikleri bulunan toplulukları bünyesinde barındıran büyük bir siyasi organizasyondur. İmparatorluk neymiş? Etnik, kültürel yapıları, farklı yapıları. Bu yüzden bir, çok uluslu bir niteliğe sahip midir? Evet, bir imparatorluk çok uluslu niteliğe sahip olmak zorundadır. Farklı milletler var mıdır? Evet, çok uluslu farklı milletler vardır. Gelişmiş bir ticari yapıya sahip oldu. Ya şöyle düşünebilirsiniz. İmparatorluktur ama tarım imparatorluğudur. Ya da denizci imparatorluktur. İlla bir ticari yapıya sahip olmasına gerek yok. O yüzden cevabımız nedir gençler? 1, 2.
Tarih boyunca Anadolu ve Mezopotamya arasında gelişmiş bir ticaretin bulunmasında durumlar hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bakalım, soruları okuyalım. 1. Her iki bölgede benzer ürünlerin üretilmesi. Ya aynı ürün üretiliyorsa ticaret yapılır mı? Gerek yok yani. Benim bölgemde var, aynı diğer bölgede aynısı var. Niye ben orayla ticaret yapıyorum? Değil mi? O yüzden bir olmaz. Bölgelerin üretimlerinin birbirinin ihtiyaçlarını karşılayacak nitelik olması. Evet, bir yerinde demir var, birinde başka bir ihtiyacı karşılayacak şey var. Adam oradan ihtiyacı olanı alıyor. Yani birbirini karşılıyor. O zaman iki kesinlikle var. Gelişmiş ticari güzergahların olması. Biz neyi biliyoruz? Anadolu ile Mezopotamya arasındaki en büyük ticaret yolu Kral Yolu. Lidyaların başkenti Sardes'ten başlıyor. Aslıların başkenti Ninova'ya kadar uzanan bir ticaret yoluydu. O zaman cevabımız nedir burada? 2 ve 3. İlk ve Orta Çağ'da önceleri yerel anlayışla yürütülen ticari faaliyetler zamanla uluslararası hatta kıtalar arası bir hale dönüşmüş önemli ticaret yolları ortaya çıkmıştır. Aşağı hangi söz konusu ticaret yollarından biri değildir? Burada önemli olan hangi bölge zaman? İlk ve Orta Çağ'da. Bakalım. Kürk yolu. Evet. Bu dönemde ortaya çıktı. Bunu biliyoruz. Baharat yolu. Evet. Hindistan'da bu dönemde ortaya çıktı. Bunu da biliyoruz. Kral yolu. Evet. Nerede ortaya çıktı? Anadolu'da ortaya çıktı. İpek yolu Çin'de ortaya çıktı. Hint deniz yolu arkadaşlar yeni çağdan itibaren, Orta Çağ'ın sonundan çıkmıştır. Bu yüzden cevabımız C. Kast örgütü milattan önce 2000'de Hindistan'ı işgal eden Arilerin varlıklarını korumak amacıyla kurdukları bir sistemdir. Yani kast sistemi Ariler denen bir grubun ortaya çıkardığı bir durum. Bu duruma göre bakalım. Brahmanlar din adamları, Kshatriyalar asiller, Vaisyalar sanatkarlar, Sudralar köylüler, Paryalar köleler. Yani farklı sosyal gruplar var. Bakalım, Ariler sınıflı bir toplum yapısını savunmuştur. Ulaşabilir miyiz? Evet. Baksanıza birden çok farklı sınıf var. Hint toplumunda dinin önemli bir yeri yok. Ya olmasa Brahmanların burada ne işi var? Görüyor musunuz? Brahmanlar var burada. 2. Tarım tek geçim kaynağıdır. Tarım tek geçim kaynağıysa Vaisyalar, sanatkarların ne işi var burada arkadaşlar? O yüzden cevabımız nedir? Buraya şöyle götüreyim.
Cevabımız nedir arkadaşlar? Bakalım tekrardan kontrol edelim. 1 ve 2. Pardon özür diliyorum. Toplum yapısı savunmuştur. 1 var. 2 yok. 3 yok. Yalnız 1. Özür diliyorum arkadaşlar. Şöyle silelim. Burayı cevabımız nedir? Yalnız 1. Burada. Gelelim son sorumuza sevgili gençler. İran'da kurulan Sasani Devleti, bölgenin köklü devletlerinden olan Perslerin yönetim anlayışını benimsemiş. Bu durum aşağıdaki yorumlar hangilerini doğrular? Demek ki o bölgede önceden Persler varmış, sonra Sasaniler kurulmuş. Aynı kültürü benimsemişler, aynı uygulamaları yapmışlar. Biz Sasanilerle ilgili ne biliyoruz? En çok bildiğimiz şey Osmanlı Devleti zamanında Şah İsmail'in Yavuz'la mücadeleleri ve Çaldıran Savaşı'na. Gelelim sorumuza. Bu durum hangilerini doğrular? Yönetimde geleneksel uygulamaların benimsendiği. Demek ki kendisinden önceki uygulamaları benimsemiş bir var. Toplumlar arası kültür aktarımı. Evet, kendinden önceki toplumun kültürlerini benimsediyse biz bunu da kabul edebiliriz. İran'da yazılı kültürün Sasanilerle başladığını. Burada herhangi bir bilgi var mı bununla ilgili? Yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1, 2. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum gençler. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Bunu 9 sınıflar için yapıyoruz biz bu soru çözümünü ama üniversite sınavına girecek TYT'deki eşit ağırlıklı arkadaşlarımız da bu sorulara bakabilirler. Bunlara göre yorumlar yapabilirler. Kendilerinin tekrarlarını yapsınlar. Teşekkürler. Sağ olun.